Değerli aday öğrenciler, Doktor Engin Pak Cumayeri Meslek Yüksekokulumuz, modern eğitim olanakları, alanında uzman akademik kadrosu ve sektöre yönelik dinamik programları ile siz değerli öğrencilerimize kariyerinizin temellerini sağlam bir şekilde atma fırsatı sunmaktadır. Alanında uzman akademik kadromuz sizlere sadece teorik bilgileri değil, aynı zamanda sektörün gereksinimlerini de aktararak profesyonel dünyaya bir adım önde başlamanızı sağlayacaktır. Okulumuzda eğitim sadece sınıfla sınırlı kalmamaktadır. Bilgisayar, makine ve teknolojileri ve mekatronik laboratuvarlarımızda sizleri sektörün en güncel gelişmeleriyle tanıştırıyor ve sizi gerçek saha problemleriyle başa çıkacak şekilde hazırlamayı amaçlıyoruz. Öğrencilerimizin sadece akademik açıdan değil, sosyal anlamda da gelişimini önemsiyoruz. Üniversitemizdeki öğrenci toplulukları sayesinde sosyal sorumluluk projeleri, yarışmalar ve sanayi ile işbirliği fırsatlarıyla kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Bu topluluklar sizin sadece bir öğrenci değil, aynı zamanda aktif bir birey olmanıza da katkı sağlamaktadır. iki bin yirmi beş Y K S sonucunda bizlere katılacak olan değerli öğrencilerimiz, sizlerin eğitim sürecini bir adım daha ileriye taşıyor ve bu yıl işletmede mesleki eğitim programını da uygulamaya alıyoruz. Üç dönem okulumuzda eğitim aldıktan sonra bir dönem boyunca da gerçek iş hayatının içinde yer alacak ve teorik bilgilerinizi uygulamalı şekilde geliştirerek sektördeki profesyonel bağlantılarınızı kuracaksınız. Bu uygulama sadece iş deneyimi kazanmanızı değil, aynı zamanda üniversite sanayi işbirliği sayesinde iş bulma ve kariyer imkanlarınızı da artıracaktır. Sevgili öğrenciler, sizleri burada görmek, birlikte büyümek ve üniversitemizin gücünü daha da ileriye taşımak için sabırsızlanıyoruz. Tercihlerinizi yaparken sadece akademik başarınızı değil, aynı zamanda yaşam boyu mutluluğunuzu ve kişisel gelişiminizi de göz önünde bulundurmanızı diliyor. Bu süreçte en doğru kararı vermenizi temenni ediyorum. Sizleri en içten duygularımla selamlıyor, geleceğinizin başarı ve mutlulukla dolu olmasını gönülden diliyorum.